Her dava farklı sonuçlanmış ya.
Ne yaptın kızım? Araştırabildin mi?
Araştırıyorum baba. Ama çok karışık. Ya az önce okuduğum tutanakta kızının velayetini adam asla alamaz diye düşünüyordum. Ama adam kadının öyle hatalarını yakalamış ki. Kadın çocuğunu kaybetmiş. Velayeti adama vermişler.
Allah'ın cezaları. Bir düşmediler yakamızdan. Ama ben Melih'e bu akılları kimin verdiğini biliyorum. Tarık'ın işi bunlar.
Melih bana çok kızgın. O yüzden oğlumu kullanarak sözüm ona benden intikam alıyor. Ya ihmal davası açmış ya. Bana bunu nasıl yapar?
Musun? Nasıl kurtulacakmışız bu beladan öğrenebildin mi ha? Yani ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım.
Mahvolduk anne, anlıyor musun? Mahvolduk.
Vermem torunum ya. Nasıl alıyormuş?
Ya Sunan'ın yaptıklarını bize karşı kullanacaklar baba. O zaman mahkeme hemen elimden alır bebeğimi ya. Gerizekalı Melih'e hesap sormaya gidiyorum. Ben burada böylece duramam.
Dur hele. Sana düşmez.
Oğlumun da huzurunu kaçırdılar işte.
Git torunumla ilgilen sen. Babam varken hesap sormak sana düşmez. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bakalım şimdi ne yapacaksın Tarık Bey.
Abicim, ben okula gidiyorum.
Ne oldu kız? Ne bu surat?
Boş ver ya, uzun hikaye. Aslında ben moralimi düzeltecek bir şey biliyorum. Emre'yi görmek bana çok iyi gelecek. Banulara gidelim mi?
O işler biraz karıştı be Elif.
Ne? Nasıl yani?
Ben velayet davası açtım. Emre'yi yanıma almak. Şimdi oraya gidersek bizi pek hoş karşılamazlar.
Neden böyle bir şey yaptı? Ya küçücük bir bebeği annesinden ayırmak doğru bir davranış mı sence?
Bilmiyorum Elif. Ben artık neyin doğru olduğunu bilmiyorum.
Daha sonra. Yani ben de şaşırdım ne yapacağım. Annemi tanıyamıyorum.
Ay ilk duyduğumda ben de inanamadım. Yani teyzem nasıl yapar böyle bir şeyi hala aklım almıyor. Ya inansalardı Banu'nun ablasına?
Ne olacaktı? Banu yüzüme bile bakmayacaktı. Yok Eda, yok. Yani ben bu kadar çok şey biliyorken susamam Eda, anlatmak zorundayım.
Delirdin mi sen? Ay teyzem nerede? O biliyor mu böyle düşündüğünü?
O Banu'lara gitti. Sabiha anneyle nikah alışverişi bir şey yapacaklarmış galiba.
Sakın Can. Bak sakın diyorum. Teyzemle de konuştum ben. Hatasını telafi etmek için elinden geleni yapıyor.
Bırak Eda, hiçbir şey yaptığı yok annemin. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor Eda. Deli olacağım.
Tamam, bir hatadır olmuş. Gitme üstüne daha fazla. Kapat artık sen de konuyu ama.
Yok yok. Ben kaç gündür vicdan azabından ölüyorum Eda. Anlatmazsam olmaz. Olamaz.
Kaybedersin Banu'yu. Saçmalama. Sakın.
Ben kararımı çoktan verdim Eda. Banu'ya her şeyi söyleyeceğim. Bak sen de sakın anneme bir şey anlatma, bozuşuruz, tamam mı? Ona göre.
Buyurun hanımefendi. Kahvaltınız.
İyi de ben kahvaltı istemedim ki.
Bu müessesemizin ikramı. Gece öksürükten bütün oteli yıktım. Seni bu hasta haline yalnız bırakacak değildik ya.
Sağ olun ama...
Hadi hadi. Naz yapma. Ye biraz da. Kan gelsin yüzüne. Sen bize lazımsın.
İşte gidesim yok ama.
Ne demek o? Böyle atlatacağız acılarımızı dünürüm. Yeter, tükettin kendini düşüne düşüne.
Allah'ım niye böyle her şey bizim başımıza geliyor bilmiyorum ki. Baban da gelmedi, aramadı da. Tarık Bey'le birbirlerine girecekler diye korkuyorum. Vallahi ödüm kopuyor.
Aa, siz akıllanmazsınız böyle. Hep şikayet, hep şikayet. Ayol ya Suna ne yapsın? Kız nerede, ne yapıyor kim bilir.
Kurtlara yem olmasa garibim.
Ya başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi Şükran teyze. Gebersin inşallah.
Yeter ya. Ağzından bedduadan başka bir şey çıkmaz oldu.
Ya mahsus mu yapıyorsunuz bana ha? Melih bana velayet davası açmış. Ben burada kafayı yiyorum. Siz burada düğünmüş, yok Sunay'mış.
Aman. Doğru söylüyorsun işte. Bizim de aklımız başımızda değil ki. İçin yandı tabii senin de. Biz de konuştukça konuşuyoruz işte ya.
Ne ilgisi var şimdi bunun Sunay'la? Ha? Sen de evleneydin çocuğunun babasıyla koca diye de bütün bunlar gelmeyeydi başına. Hemen her şeyi de garibimden bilmeyin.
Ya Şükran teyze.
Şükran Hanım sen de yangına körükle gidip durma ya. Bir sus, bir sus.
Ama ben çok üzülüyorum, çok. Bulsam yerine ben bakacağım bu kıza da. Kudurdu bu, kudurdu.
Tamam ya. Sana ne diyorum, bir sus diyorum, bir çeneni tut diyorum. Ateşe körükle gidip durma ya.
Katil de olsa, hırsız da olsa günahtır. Kız evlat öyle sokağa atılır mı? Başına bir işi gelse bunun günahının altından nasıl kalkacaksınız?
Banu. Banu.
Ne malum Suna'nın doğru söylemediği? O zerrin sosyetesinin kızına ve sana neler ettiğini ne çabuk unuttun.
Neyse. Geldi geçti hepsi. Zerrin Hanım gelmiş takside. Bekliyor.
Kadının yanında da öyle abuk sabuk konuşmayın.
Tamam tamam merak etme.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim avukat hanım. Evet, size güvenim tam. Evet, Melih de çok memnun kalmış sizden. Çok teşekkürler. İyi günler.
Ne oldu? Yazmışım dilekçeyi.
Çalışıyormuş üzerinde. Bu kaçırılma meselesi sayesinde çocuğu rahatça alabiliriz diyor. Çocuğun o ailenin yanında güvende olmadığını söylersek rahat kazanırız dedi.
Of.
Oğlum şimdi niye ofluyorsun yine?
Bilmiyorum baba ya. Banu ile bu duruma düşmeyi hiç istemezdim. Emre de yazık. Aramızda tenis topuna döndü. Bir oraya bir oraya.
Tamam oğlum. Çocuğun başkasına baba dediğinde ben sana bunu hatırlatırım. Bırakalım da bir başkası sahip çıksın çocuğuna. Sen kafayı mı yedin çocuğum? O manyak ailenin eline mi bırakacağız Emre'mizi?
Bak baba ne buldum.
O ne oğlum?
Emre'nin oyuncağı burada kalmış.
Oğlum bırak şununla oynamayı da git kapıya bak Allah aşkına.
Kazım amca.
Amcam batsın.
Ne oluyor be? Senin ne işin var burada be adam?
Hesap sormaya geldim. Siz kim oluyorsunuz da torunu bizden koparmaya çalışıyorsunuz? El kadar bebeği anasından ayırmaya utanmıyorsunuz mu?
Lafını bil de konuş adam. Benim evime böyle dalamazsın.
Öyle mi? Sen benim evime dalmayı biliyorsun ama.
Kazım amca, baba lütfen bir sakin olun.
Önce bir şeyler içeriz diye düşündüm.
Olur olur bence de.
Tabii canım, alışveriş kaçmıyor ya.
Zerrin dünür. Ben kırgınım sana. Suna meselesinde pek alınganlık etmişsin. İnsanoğlu bu şeytana uyarsa diye düşünmüş bizimkiler de.
Rica ederim Şükran Hanım, hatırlatmayın artık bunları.
Unuttuk biz olanları canım, çok şükür. Şu davayı da bir atlatsak.
Sabiha Hanım, Melih kararlı mıymış bu davada? Yoksa göz korkutmak için mi yapıyor?
Avukat tutmuş. Dava açmışlar.
Peki dava sebebi neymiş? Yani elleri güçlü müymüş? Onu anlamak istiyorum.
Şimdi Suna Emre'yi kaçırınca işte Banu'ya ihmalkarlık suçlamasıyla dava açmış. Tabii Banu da delirdi.
Şu Suna'ya bak. Yazık, çok yazık. Kardeşinin başına neler açtı. Neyse, inşallah her şey yoluna girer bir an önce.
Defol git evimden.
Ya Kazım amca, baba lütfen bir sakin olun, bir oturup konuşalım.
Sen karışma. Kimsin sen be adam? Kaç paralık adamsın da evime gelmiş benden hesap soruyorsun. Kimsin ha? Kim?
Seni bilmem ama ben kendim bilirim efendi. Anladık. Zenginsin. Paran var. Ama o paranla beni yıkamazsın. Yıllar yollar eskidemedi beni. Sen mi eskiteceksin? Torunumu kızımın kucağından alıp da size verirsem yuh olsun bana. Bir daha asla aileme dokunma. Yoksa karşında beni bulursun. Sen de aynı babana çekmişsin.
İkinize de adam demeye bin şahit lazım. Yazık, yazık. Emre büyüdüğünde nasıl bakacaksın çocuğun yüzüne acaba?
Canım.
Can, hoş geldin. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Sana çok ihtiyacım vardı.
Gel. Burada durmayalım. Seninle konuşmak istediğim şeyler var Banu.
Güzeller ya.
Sen daha güzelsin Banu. Sen benim bugüne kadar gördüğüm, tanıdığım her şeyden daha güzelsin. İnsan sana bir ömür boyu sahip olmak istiyor.
Sahipsin zaten. Evleniyoruz. Ya bir gariplik var sende.
Banu. Ben ne yapmış olursam olayım. Ne olmuş olursa olsun. Seni çok sevdim, çok seviyorum. Canımdan bile çok.
Biliyorum zaten. Ben de seni seviyorum. Can, anlatacak mısın? Üf, tabii sen de bizimle beraber yıprandın. Canım. Ama bak hepsi geride kaldı. Biz artık evleneceğiz. Sen, ben, Emre üçümüz çok mutlu bir aile olacağız.
Neyse. Sen Emre'yi buldun ya artık. Gerisi vız gelir sana. Önemli değil.
Nasıl? Davada kararlılar işte. Üf, mahvoldum ben ya. Sanki her şey, herkes bana karşı. Ya ailem bile ne kadar çaresiz olduğumun farkında değil.
Banu, onların tek isteği Emre'nin bulunmasıydı. Çok zor günler geçirdik. Çok üzücü olaylar yaşadık. Ne güzel. Böyle bir ailen var. Çok şanslısın sen.
Haklısın. İyi ki varsın. Böyle sen yanımda olunca kendimi çok huzurlu hissediyorum. Ama ne olursun bana avukatı bulabildiğini söyle. Onların dilinden anlayabilecek türden bir avukat bulduğunu söyle lütfen.
Bak Banu.
Ben senden sadece umut istiyorum. Ne olursun başka bir şey söyleme Can.
Anne, baba, affedin beni. Affedin.
Senin ne işin var burada?
Korkma güzelim korkma. Baktım hastasın. Sana ilaç getirdim. İşte iyileş.
İlaç falan istemiyorum ben. Kimse bana ilaç vermesin artık. Defol şuradan.
Olay çıkarma.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Dur.
Bırak! Bırak dedim!
Geç şöyle.
Bırak!
Bırakma ayakları güzelim. Sen de o yolun yolcusu değil misin?
Bırak!
Dur.
İmdat! Bırak!
Dur.
Bırak!
Hmm. Anam ne güzelmiş o, vallahi tadı damağımda kaldı ha.
Bir tane daha iyi.
Niye Şükran Hanım niye?
Aa yok yok artık yeter tamam. Ben ne diyordum? Aha, Zerrin dünür. Vallahi ben senin Emre için bunca şey yaptığını böyle bileydim. Dünürüm de bana daha önce hiç söylemedi. Ben sana onca lafı öyle söyleyip de seni darıltmazdım.
Darılmadım. Artık her şeyi öğrendiniz şimdi.
Pes yani sana da dünürüm. Pes vallahi. Bu kadın onca şey yapmış. Sen de bile bile hala da Suna'ya yardım ettiniz mi diye sormuşsunuz.
Neyse bunları konuşmayalım artık. Geçti gitti.
Evet tabii canım. Konuşmayalım yani, ben konuştukça yerin dibine geçiyor.
Evet lütfen konuşmayalım. Hem Emre benim oğlum sayılır. Onu incitecek bir şey yapar mıyım hiç?
Öyle tabii. Sen ne iyi kalpli, ne gönlü zengin bir insansın.
Maşallah, maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Böyle söylemeyin. Beni mahcup ediyorsunuz.
Mahcup olacak ne var? Sen yanımızda ol yeter.
İmdat! İmdat!
Boşuna uğraşma. Kimse duymaz seni burada.
Yalvarırım bırak beni. Hiçbir insafın yok senin. Ay!
Kız.
Bırak beni!
Lan.
Bırak dedim. Dokunma bana.
Dur da kadına.
Bırak dedim. Dokunma bana.
Banu, kaçma.
Kaçmıyorum. Aa, sizin bir aile avukatınız vardı değil mi? Şimdi hatırladım bak. Ya şu velayet davası için onunla konuşsak olur mu?
Olur olur. Veririm sana numarasını. Ben de konuşurum. O gerekeni yapar. Sen masrafları da düşünme.
Canım teşekkür ederim. Hadi gel. Emre'nin yanına gidelim.
Banu, ne olursun Allah aşkına otur. Yalvar. Lütfen.
Kızgınsın tabii bana değil mi? Bu kadar olan şeyden sonra gururun incindi. Canım. Hep Suna'nın yüzünden.
Suna masum. Yani öncesini bilemiyorum tabii ama ben bu ilaç olayında da Suna'ya inanıyorum Banu.
Ne diyorsun sen ya? Neden bahsediyorsun Can?
Suna doğruyu söyledi. Annem ve Gizem onlara kaçmaları için yardım etti. Ben de bunların hepsini biliyordum. Senden sakladım.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Kimin için yapıyorsun bunu ha? Suna için mi bizi feda ediyorsun? Söylesene. Ben seni tanıyorum. Sen bunu yapamazsın. Ben senin kalbini biliyorum. Ne kadar merhametli olduğunu biliyorum Can. Sen bilsen susmazsın. Susamazdın. Söylesene.
Doğru. Hem de her kelimesi doğru Banu. Annem ve Gizem onlara para verdi, yardım etti. Ben de Emre'nin yerini biliyorken sustum. Ben seni hak etmiyorum. Ve cezam seni kaybetmek.
Nasıl sustun Can? Nasıl sustun anlamıyorum. Nasıl yapabildin bana bunu? Her gün gözünün önünde öldüm ben resmen. Öldüm öldüm dirildim. Paramparça oldum. Kendimi öldürecektim resmen. Nasıl yapabildin bunu bana? Nasıl?
Çünkü ben merhametsiz, kalpsiz, vicdansız, kötü biriyim. Sevginin saflığını bilemedim. Ve sen böyle yapmazdın. Acıma sen bana. Öyle anlıyormuş gibi de bakma. Anlayamazsın. Seni kaybetme korkusu beni yedi bitirdi. Böyle bir korku olamaz Banu. Her şeyden beterdi. Anlayamazsın beni, anlayamazsın.
Acımayacağım sana. Acımıyorum.
Melih'i kıskandım. Sen bin defa beni seçtin. Ben bin defa Melih'i kıskandım. Tamam susma sen de, bir şey söyle. Bağır, çağır, küfret. Bir şey yap.
Emre'yi nasıl kıydın? Ha? Söylesene. Hiç mi sevmedin onu? O minicik masum bebeğime nasıl kıydın söylesene. Yalan mıydı hepsi? Ha? Yalan mıydı?
Bak ben şu an buradayım. Seni sevdiğim için onca şey yaptım. Ama bugün, şu anda aşkım için, tutkum için değil. Sadece Emre için buradayım. İleride kötü kalpli, vicdansız bir babası olsun istemiyorum, anlıyor musun?
Git.
Olur.
Sen de en az annen kadar acımasız, merhametsiz, kalpsizsin. Şimdi defol!